Evet hobidaşlar, herkese günaydın. Sabah suyunda avımıza başladık. Levent kardeşimle çok uzun zamandır balık avı yapmıyorduk. Nasip oldu. Sözleştik ve balık avına gidiyoruz. Bize rastgele, size keyifli seyirler. İnşallah çok güzel balıklar yakalamak nasip olur. Çok güzel görüntüler yakalamak nasip olur. Ve sizlerle paylaşabiliriz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Her şeyi deneyeceğiz bugün.
Bakalım. Bakalım.
Hadi nasip kısmet.
Nasıl?
Rastgele kardeşim.
Rastgele.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden. Bu güzel gün için.
Hadi bakalım.
Orada oynak mı var ya?
Kefaller atlıyor.
Ha, sabah keyfinde pezevenk.
Oo, bayağı kefal.
Kahvemizi içelim o arada. Hem de giderken bir tane çupra alayım ben.
Bak şöyle çekerek yürüyeyim.
Sen bilirsin.
Anladın mı?
Aha aldı. Çok büyük balık. Çok büyük balık.
Tamam tamam tamam, çek tamam.
Bu ne ya?
Ne?
Çok büyük balık dedik.
Laos.
Las mı?
Levrek endeki. Yok bu ne lan?
Levrek ya.
Yok be. Laos işte.
Allah ya. Lasmış. Seni Allah kahretmeye. <clears throat> Kendi kendine patlattın be oğlum. Bak kusmak üzere yedini. Bırak. Silikonumu bırak. Bırak silikonumu.
Altında. Ona koyayım ya, havaya uçutturuyor balıkları. Bir gittim. Ondan sonra biraz su üstü çalıştım, çalıştım, çalıştım. Yok. Yemedi. Sonra geldim. Jow diye bir daha patlattı amına koyayım.
İnadına yap.
Sen de.
Aldım. Güzel balık. Las gene.
Vallahi.
Eğer... Aa bir dakika. Değil. Değil.
Çupra mı ya? Ya çupra değil. Levrek olabilir ha.
Hadi bak. Levrek.
Levrek sonunda aldık bir tane be. Vallahi billahi.
Dola dola biraz daha başladı.
Alırız. Kaçacağını sanmıyorum. Hoba sonunda be. Sonunda be.
Sonunda be. Gerçekten.
Vallahi billahi bakayım. Güzel de. Güzel de bir levrek. Evet arkadaşlar.
Oh, nihayet.
Nihayet bir tane levrek almayı başardık. Sabah beri deniyoruz. Güzel bir boy. Yaklaşık 35 santim civarı bir levrek tahminim. Bugün balık alıkoyacağız çünkü eve balık götüreceğiz arkadaşlar. Aldığım sahteyi de göstereyim. Şu şekilde. Hadi bakalım. Devamı gelen olsun. Sana daha güzel inşallah nasip olsun kardeşim.
Hadi bakalım. Abi ben buradan bir
Şıktır. Hemen bir tane.
oynam.
Çok güzel kardeşim. Çok güzel. Bravo. Herhalde bu Lidaki değil mi?
Lidaki lidak.
Diyebiliriz. Harika. Tebrikler kardeşim ya.
Aa.
Şu aldığın yemi de görelim. Ama bir bacağı bile yok ya. Yine de aldın. Helal olsun. Tebrikler. Oh.
Aşırttı bilek.
I shit the Blackford.
Hadi be.
Yapma be. Aa aldı. Aldı lan. Aldı ya. Maşallah maşallah hadi. Çupra mı? Bir tane daha yapıştırdı Levent kardeşim. Helal be kardeşim ya. Helal olsun vallahi. Senin kullandığın böcek hangi marka?
Böyle bilmiyorum ya.
Şey mi? Microbite'ın değil mi?
Kusura bakmayın değil herhalde bak.
Güzel bir Lidaki daha.
Aha vuruş geldi.
Vallahi.
Eğer yere düşüş değilse aha vuruş.
Vuruş vuruş. Durayım mı?
Bir dur bakalım. Belki bir levrek yapıştırırız buradan gene. 2 dakika şunu bir çekeyim ben. Oo. Aldım.
Hadi bakalım.
Evet. Çuprayı aldım sonunda.
Hadi bakalım.
<laughs> Kafa ata ata geliyor.
Aynen. Baba yarım.
Kaçtı.
Hadi be.
Aa kaçmadı ben.
Yok yok. Geliyor geliyor geliyor.
Tamam bende.
Heh. Çok güzel.
Hova. Harika. Dur bakalım oğlum dur. Şöyle. Arkadaşlar. Çok güzel. Elimi kesti, elimi kesti. Dur. Heh. Tamam. Şeyi göstermeye çalışıyordum. <laughs> Sahteyi. <laughs> Neyse. Önemli değil. <laughs> Önemli değil. Aldı da attın.
<laughs>
<laughs>
Allah
Takır takır nasıl güzel vuruyor ya.
vallahi.
Eşek sıpası.
Sonunda iş yaptık ya boş ver.
Aynen aynen. Sonunda bir çupram oldu.
<laughs>
Günün bir çuprasını aldım.
Yalnız mı geldin? Ha. He he. Anladım. Anladım anladım abi. Gelmeden önce haberim olsaydı gitmezdim, çıkmazdım bana.
Aldım. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Anladım anladım abi.
Hadi be. Tüh.
Tamam tamam. Geleceğim.
Laos.
Aldın mı? Oo maşallah. Hadi. Hadi maşallah.
Yo, Laos böyle kaçak mı?
Laos değil ya, bence levrek bu.
Allah Allah. Çupra mı? Laos gibi böyle çupra, Laos değil mi?
Çupra. Hoppa hadi bakalım. Hadi bakalım.
İşte.
İşte güzel.
Bırakmadım.
Bırakmalık tam. Harikasın kardeşim, devam. Bir bak bakayım ona.
Birkaç saniye bekleyeceğim. Orada gelirse alır.
Kontrol etmeyeceğim mi?
Edeceğim. Çok almış. Ya ben yanlış anladım balığı.
Belki benim ipe falan değmiştir.
Ya bir şey yok ya.
Aynen.
Bir şey yok vallahi canlı bir şey yok.
Sırtında mı var bir şey?
Allah Allah, ne oldu acaba?
Yere mi değdi acaba?
Balık daha cillop gibi canlı ya. Ha. Şuraya bakalım değil mi?
Aha. Aha.
Şuraya bakalım. Ne oldu?
Vallahi vuruyor bir şey.
Vallahi.
Eğer balık... Aha bak nasıl vuruyor, gördün mü?
Evet.
Aha.
Durdurayım mı tekneyi?
Yok, gerek yok.
Çekelim değil mi?
Çek çek.
Evet.
Aha. Vuruyor vuruyor. Aha aldım.
O.
Oo güzel balık.
Hadi bakalım. Evet. Levrek mi lan? Levrek levrek. Levrek valla.
Aa maşallah hadi.
Levrek. Dara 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 dara.
Oba. <laughs> Şşt, güzel de balık ha.
Evet.
Güzel de balık ha. Maşallah maşallah. Oy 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 oy.
Levrek.
Evet arkadaşlar. Aldık. Böcekle. Böcekle aldık.
Ne? Hamam böceği mi?
<clears throat> Bilmiyorum babacığım ama maşallah güzel de ha. Oba. Çok iyi levrek, güzel.
Vay vay vay.
Sırtıların gitmesin ha.
Evet şöyle arkadaşlar göstereyim. Çok güzel. Harika boy bir levrek. Çok güzel.
Bunu içeri götürüyor.
Buraya atalım, daha vardır. Çok güzel. Evet. Al tuzu. Hadi. Of. Hadi. Levrek bu.
Bu şey. Çupra.
Çupra mı? Hadi maşallah. Hadi maşallah. Güzel bir gibi ha?
Yani.
Oo güzel. Harikasın. Harikasın. Oo güzel çupra. Of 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 of. Aradığımız çupralar bunlar.
Evet.
Aradığımız çupralara bak. <laughs> Hay maşallah. Hay maşallah. Ben benim kıza mesaj atayım. <laughs> Biz balığa devam edelim.
Akşamüstü böyle burası kardeşim.
İşte abi bak.
Hani nazlı olan balık. Nazlı olan balık var ya, akşamüstü böyle alıyor işte.
Coşuyor.
Aynen. Şuna baksana ya.
Harikasın abi. Bakabilir miyim şuna bir? Göster abi. Şu balığın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Çok güzel çupra. İşte olay bu. Aradığımız çupralar bunlar.
Şu kahveyi alacağım bir kardeşim.
Hadi kardeşim.
Çak bakalım abi.
Devam ya. Budur ya. Keyfimiz yerine gelsin. Ama günah benden gitti abi. O zaman günah benden gitti.
Bentley geliyor.
<laughs> Bak şimdi. Her attığımda alacağım.
Bentley geliyor vallahi.
SpiinX. SpiinX'in kırmızısıyla abi. Bak neler alacak şimdi. Seyret. Nerede benim ceket? Şu ceketi alsam yeter. Heh, tamam. Nerede gulp? Burada. Ver babacığım küçük bir tane kırmızı. Mafsallı kafa. Kes babacığım bunu şuradan. Büyük mü?
Normal.
Önce sivri uçlu tarafıyla al.
Normal lazım.
Normal lazım mı? Allah seni kahretmesin Lazçık.
Şöyle şey var.
Evet abi. SpiinX kırmızı. Hazır mıyız coşkuya?
Geliyoruz.
Abi atacağız, saracağız üstünde. Atacağız, saracağız üstünde bak şimdi. İnsin yeter ki.
Ufalıyor olacak. Ufalıyor. Balık bizim malzemeyi gitti ama. Ufalıyor. Evet, şimdi şunu abi yapma gözünü seveyim. Kapatma şurası.
Vuruş geldi.
Vallahi.
Vallahi bak. Hem de çok güzel vuruş. Oo, asıldı alamadı. Çok güzel asıldı hacı. Aldım. Çupra. SpiinX kırmızıyla.
Şifra.
Supra.
Ama demiştin ya.
Ya alacağım dedim ben sana zaten. Ah. Aç ağzını aç. Bırak. Amma girmiş çıkmıyor. Bunlar nereye gidiyor gece? Uskumru'ya falan mı acaba?
He?
Uskumru avına falan mı gidiyorlar acaba?
Ne ki iskele geliyor bak.
Biz nereye attı ya bu?
Ha?
Çok ilginç bir yere geldik.
Şöyle yukarı gidiyoruz. Bakın şimdi içeri yaklaşıyor.
Evet şimdi bizi yukarı doğru atıyor.
Evet.
Değil mi?
İnanılmaz.
Aldım.
Evet. Evet.
Ha bıraktı. Ha buradaymış, buradaymış.
Yo, geliyor geliyor. Geliyor.
Buradaymış kendisi. Sakin ol, sakin ol şampiyon, sakin ol. Bırak, yine mi bırak?
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Sevgili Levent kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gündü.
Ne demek ya? Her zaman.
Sonradan açıldı balık ve güzel açıldı. Balığın saati hiç belli olmuyor ya. Çok ilginç değil mi?
Acayip. Hiç beklemiyordum onu.
Güzel asılıyor ama almıyor. Mırmır mı acaba?